Katoliklerin ruhani lideri Papa Franciscus'un tüm zorluklara rağmen Irak'ın davetine icabet etmesi bu ziyarete nedenli önem verildiğini açıkça gösteriyor. Bu ziyaret Papa'nın son derece kararlı ve ısrarlı olması sayesinde gerçekleşiyor. Papa pandeminin halen etkisini sürdürdüğü bir ortamda ilk kez yurt dışına çıkıyor. Irak ilk kez bir Papa tarafından ziyaret ediliyor. Papa ilk kez merci taklit konumundaki bir Ayetullah Uzma'yı ziyaret ediyor. Papa'nın programı son derece yoğun. Irak bu ziyaret sayesinde son yıllarda belki de ilk kez olumlu bir hadiseyle gündem oluyor. Bu ziyaret Irak'a her açıdan bir moral aşılayacak. Papa'nın Katoliklerin ruhani lideri olması hasebiyle ziyarette dini boyut tabii ki daha ağır basıyor. Papa'nın Necef'te Ayetullah Ali Es-Sistani'ye yapacağı ziyaret çok önemli. Papa ilk kez Şiilerin çok önemli bir ruhani lideriyle bir araya gelmiş olacak. Es-Sistani etkisi Irak sınırlarını da aşan merci taklit konumunda olan önemli bir Şii alimidir. Irak'ın istikrarına önem veren, siyaset üstü olmayı başarabilen bir şahsiyettir. Papa ve Ayetullah Es-Sistani'nin Necef'teki buluşmaları genelde İslam ve Katoliklik, özelde ise Şiilerle Katolikler arasındaki ilişkilerin geliştirilmesi bakımından tarihi bir önem taşıyor. Papa Franciscus bu ziyaretiyle Irak'taki Hristiyanlarla dayanışma içinde olduğunu da göstermek istiyor esasen. Irak'ta başta Keldaniler ve Süryaniler olmak üzere kökenleri çok eskiye dayanan kadim Hristiyan toplulukları var. 2003'te Hristiyanlar Irak nüfusunun %6'sını oluşturuyordu. Sayıları 1,5 milyon civarındaydı. İstikrarsızlık ve terör Hristiyanların da yerlerinden, yurtlarından olmalarını beraberinde getirdi. Hristiyanların toplam sayısı günümüzde artık 200-300 bin olarak ifade ediliyor. Irak yönetiminin gasp edilen malları iade, zararı bir şekilde tazmin etme yönünde çabaları söz konusu. Vatikan bu çabaları önemsiyor. Papa yapacağı bu ziyaretle Hristiyanların yanında olduğunu da göstermek istiyor. Vatikan'ın şikayetçi olduğu hususların neredeyse tümü esasen istikrarsızlığın ürünüdür. Türkiye bölgede istikrarın önemini her fırsatta vurgulayan bir ülkedir. Otorite boşluğu terör gruplarının palazlanmasına yol açabiliyor. Mezhepçilik ve taassup maalesef hiç kimseye huzur getirmiyor. Papa'nın Irak ziyareti işte tüm bu gerçeklerin bir kez daha hatırlanmasına vesile olacaktır. Bizim coğrafyamızda dini ve kültürel farklılıklar zenginlik olarak telakki edilir. Müslümanlar, Hristiyanlar, Ezidiler dahil farklı dini gruplar yüzyıllar boyunca Orta Doğu'da barış içinde yan yana yaşamayı başarmışlardır. Ancak bölgede istikrarın bozulması Irak'ta her kesimi gerçekten olumsuz etkilemiştir. Mezhepçilik, taassup ve terör olayları toplumsal huzura ağır darbe indirmiştir. Türkiye zorlu dönemlerde Yerlerinden yurtlarından olan herkese daima kucak açmıştır. Dini ya da etnik bir ayrım yapmamıştır. Irak şimdi deyim yerindeyse yaralarını sarma, toplumsal huzuru yeniden yakalama, inşa etme uğraşında. Papa'nın ziyareti bu sürece hakikaten olumlu bir katkı sağlayabilir. Türkiye olarak bizler bölgemizin huzur ve istikrarından yanayız. Başta DAEŞ ve PKK olmak üzere terörle mücadelede elimizi taşın altına koymaktan çekinmememizin sebebi de budur. Papa'nın ziyaretinin sorunsuz ve başarılı geçmesini temenni ediyoruz. Bölgenin huzur ve istikrarına katkı sağlayacak her gelişme bizleri tabii ki memnun eder.